Merhaba arkadaşlar. Bugün sanki her gün video çekiyoruz da bir gün bugün diyorum. <laughs> ee, su taşıran kaybeder. Suyu taşıran kaybeder. Dökeceğiz, dökeceğiz, dökeceğiz. Bu suyu taşıran kaybediyor.
Kaybedin.
Zaten biliyoruz. Nane de var, nane de yiyek ya.
Oğlum videonun ortasında ne nanesi geriz.
Neyse hadi. Taş kağıt makas kim başlıyor hadi. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş.
İşte ben kazandım. Salak kazandım ya. <laughs> Yo bir de bitiyor.
İşte bitmiyor bu.
Ben öyle istedim.
He.
Neyse ver bakalım. Seni döverim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de tekte taşırım. Evet şöyle döktüm.
Şimdi ben sana bir taşıttırmaz.
Biraz fazla döktüm de.
Taşıttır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  var mı tutturmaz mıyım bu sayı?
Evet videonun ortasında acaba hangi YouTuber videonun ortasında nane yiyordu?
<laughs>
Lan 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 lan. Ata ağzıya bak. Hemen de doldurdu. Ben de sana şimdi
Bana kötü, ben aa taşırdın ama ama taşır.
anneanne yedim. Taşırmadım lan. Arkadaşlar tam olarak.
Aha taşmış. Vallahi taşmış, billahi taşmış. Bak.
Oğlum hayır, parmağımı koydum diye.
Hayır hayır, bak şuradan akmış birazcık.
Oğlum parmağımı koydum diye o.
Hayır, o parmağını şuraya koydun diye şuradan mı akar?
Görüyorsunuz mu yalancıyı? Tamam dur dur.
Heh.
Tamam. <laughs> Tamam.
Devam.
<clears throat> Oğlum kaybetmedim al. Parmağımı koydum diye öyle taşırdı. Bu arada şunda kendime bakıyorum. Ama niye öyle şuraya bakıyormuşum gibi duruyor.
Bekleyin.
Kendime bakıyorum şu an. Ana niye öyle gözüküyor?
Geri zekalı, yeni bilgi mi senin için bu?
Hayır da hani videoda.
Vallahi doldursa şaşarım. Şaşacağım herhalde.
Şaşacaksın tabii, ne sandın?
Arkadaşlar bu arada cezalı yapıyoruz. Kaybeden elinde buz tutuyor.
Bu arada Allah aşkına like abone. Allah aşkına like atın abone.
Lan.
Ha, taşıracak, taşıracak.
Like abone deyince benim... Lan taşırdım, vallahi taşıracağım.
Taşıracak.
Vallahi taşırtmadım.
Ana.
Hayır hayır, bunun alakası yok.
Tamam. Nane aksıyor.
Uuu, arkadaşlar bu kaybetti.
Lan koyuyorum taşırıyor.
Kaybeden elinde otuz saniye buz tutacak.
Allah çarpsın şu anda videonun ortasında söyledi.
<laughs> Yapak mı?
Az önce de söyledi videoda da. Ben çok kafaya takmadım, şaka yapıyordur falan diye.
Yapak mı? Yapak mı? Yapma ya. Neyse.
Kaybeden, kaybeden ceza alır da buz olmaz. Hayır. Hadi bakalım.
Yok.
Nane yiyeyim bari.
Taşımadık.
Oo, hadi bakayım.
Bakayım ananı. Gel lan. Hadi bismillah.
Küfür etme.
Ya etmedim lan. İndi su. Ha.
Aa taştı, aa taştı, aa taştı. Ne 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 ne.
Saymıyor. <laughs> Neyse taştı.
Taştı. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz mu?
Bu nasıl bir meyve Allah aşkına ya? Bu nasıl bir meyvedir?
Şu şu meyvenin bize adını yazabilecek yorumlara yazsınlar.
Yazın lan yorumlara. Bu adı ne?
Şu, şu ne ya? Şu ne?
Adı ne? Adı ne bu meyvenin?
Getirdik aldık ama neyse.
Neyse ben de biraz su içeyim, susadım.
Şöyle bakalım.
Malum, malum o kadar nane yedik.
Biraz da sohbet edelim la. Dur.
Ne sohbet geri zekalı biz. Neyse bu kadardı. Vallahi
Hayır bu kadar değil. Sen cezan ne olacak?
ne alakası, hadi görüşürüz.
Ya ne olacak sen ceza? Önce elini
Ne olacak? Neyse buzu ver, buzu ver yeter.
vereyim.
Getir lan buzu. Düzgün getir ha. Şey yapma. Dur.
Ne yapacağım yani? Bu şeyinden mi çıkartacağım?
Göstereyim arkadaşlar şöyle.
Lan çıkmaz bu buz. Anam.
Dur dur o buz dur. Getir bakalım. Bakayım. Bu çok hızlı çıkar ya.
Obo. He çok hızlı çıkar.
Hemen çık yaptım mı çıktı. Dur anama lazım olmasın ha bu biz alıyoruz da şimdi.
Hı hı.
Anam bıçağı.
Allah.
Kaybettin mi kazandın mı?
Aa. Seni.
Ananı avradı. Ana buralar da su. Dur lan bu nasıl çıkacak? Neyse bir daha video bir daha sonra.
Heh, çıkmış vallahi şansımıza bir tane çıkmış.
Ay şansıma bak ya.
Şöyle tutacaksın, sıkacaksın yanına.
Hadi otuz saniye hadi bismillah.
otuz saniye aynen.
bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş.
Ana buz gibi. altı, sekiz.
Aha, zaten bu zamına koyayım.
Aa buz gibi buz.
on oldu, on bir, on iki, on üç,
Ne o? on yedi, on sekiz oldu. on dokuz, yirmi, yirmi bir, aa yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Ah, aman Lan aa, elim dondu. Aa.
Bitmedi. Daha bir tane daha çekeceğiz.
Ne çekmesi lan?
Bir tane.
Elim kırıldı benim burada.
Ya. Neyse.
Neyse gel çekeyim. Su atayım mı?
İkincisi. Birinci roundun cezası ilk önce yaparız. Tüm YouTuber'lar ce- cezayı sonra uyguluyor da biz şimdi uygulayak. Eli acırken bu, bu suyu dökerse daha fazla şey olur.
Enes Batur yakmaş.
Böyle devam edelim mi la?
Ha, ha, olmaz.
Olmaz olmaz olmaz.
Ben biraz içeyim.
Ben buna su doldurayım mı canım?
Hmm. Ha, gel gel yeter gel.
Yetmez ulan.
Yeter lan.
Şu suya bak yeter bir gerziküla.
Biz bu suyu içeceğiz mi lan? Hadi. Kim başlıyor?
İçeceğim.
Taş kağıt makas. Gel şuraya gözüksün bari.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
İşte bu kadar kolay arkadaşlar ya.
Sen başlıyorsun, ben kazanıyorum.
Bir veledi, bir veledi ezmek bu kadar kolay.
Tırrak. Aa bu biz bunu buzluğa koyak da bu şey olmasın. İkinci rounda da kullanak.
Gel lan şimdi. Şurada su. Tamam, şurada su.
Aha. Koyduk buzluğa.
Görüyorsunuz.
İkinci rounda da kullanırız artık.
Hadi hadi. Tamam.
Oğlum taşmadı mı lan?
Allah Kur'an çarpsın taşmadı. Elimle şöyle yaptım orada da.
Taşarsa
Taşmadı oğlum, mal mısın?
taşarsa abime ee, aha.
Yok buz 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 alacağım elime.
He, taşarsa eline al.
Acıyor ama neyse ya, yapacak bir şey yok. Kaybettik sonuçta. Sen kaybet lan. Taştı.
Taşmadı.
Allah taştı taştı taştı.
Lan lan hayır taşmadı. Hayır hayır.
Taştı taştı. Gel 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 hadi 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 taştı.
Hayır taşmadı ya. Ya taşmadı ya.
Ağlama.
Hadi. Elime buz alacağım.
Getirme lan salak. Var ya bir tane yeter. Salak getirmesene. Var bir tane, nerede?
Niye?
Nereye kayboldu bu?
E, aldım ben buzluğa koydum.
Sen niye buzluğa koydun salak? Ver.
Erimesin diye.
Erimesin diye.
Hadi.
<laughs> Oğlum otuz saniyelik bir şey ne erimesin?
Lan neyse.
Ver bakalım.
Anam anam.
Koyacaksın o eline. Çekeceksin o cezayı hazır.
Bir, iki, üç, dört.
Ben sayacağım. dört, beş, altı merhaba, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Abone ol lan. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir acımıyor mu lan?
<laughs>
yirmi iki, yirmi üç, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz...
Acımıyor. Buzların adamı.
Ne, niye bıraktın lan?
Lan otuz saniye oldu geçti şans salak.
Hayır oğlum otuz gün. Ya ebesinin.
<laughs> He amına koyayım he. Oğlum ben buzların adamıyım lan.
Niye küfür ediyorsun lan? Niye küfür ediyorsun lan?
Ha, ah.
Adamı bıçakladı yanlışlıkla.
Ah. Bir şey olmadı neyse.
Neyse sen gel lan o zaman devam edeyim hiç olmadıysa.
Bir şey olmadı da. Birazdan sana bir şey olacak.
Oh, şuna bak.
Nerede lan bizim kasap bıçağı?
Olma, bırak lan onu.
Nerede lan bizim kasap bıçağı?
Buzu atamadım da ya. Gel, koy koy at onu. Şuraya atamadım tam olarak.
Bırak.
Şuraya atamadım.
Bunu senin boynuna batırır.
Görüyorsunuz mu arkadaşlar ihane haini? Bırak. Bırak. Bırak ananızı. Bırak, çekil.
Ya.
Tam olarak şuraya atamadım. Şunu. Şunu. Oradan şuraya atamadım. Buz olduğu için kayıyor gidiyor tabii yoksa.
Arkadaşlar ne olur like. Abone olun arkadaşlar ne olur.
Oh. Neyse. Video daha bitti. Lütfen abone. Lütfen like. Allah aşkına.
Lütfen.
Allah aşkına ver elini.
Neyse, like atın, abone olun.
Yok o derecede değil yani.
Hatta bir tanesi ise bir tanesi e, yapabilirseniz abone olun lütfen. Lütfen.
Ben bir tane ya bir tane bir tane. Ya yapacağınız tek şey.
Bir yapacağınız şey ne biliyor musunuz?
Yapacağınız tek şey.
Sus lan, ben konuşacağım.
Basıyorsunuz iki saniyenizi almıyor almıyor.
Bit, bitti. Şöyle bastınız mı? Parmağım hepinizden büyük.
Oo büyük parmaklı.
Bir like, bir abone lütfen. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Tam dur dur. Tam on dakika olsun kapatacağım. Evet. on saniye, dokuz saniye, yedi saniye, altı, üç, dur.
beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki.
Bay bay.
Abone